Yok yok. Yanıyor yanıyor.
Hepsi orada, oyun orada. Şöyle soldan git de abi.
Enemies ahead!
Burada durayım da girelim mi buradan ağır ağır?
Aynen.
Ses vermeyelim çünkü.
Git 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 şu köşeye.
Enemies ahead!
Yeter bence, gel. Lan onu yapmasan.
Yo yo, aşağıda bunlar. Bak ev.
Bilmiyorum da bitti bir takım. Çabuk basmamız lazım.
Şu anda loot'ta olabilirler.
Ha bu evdeler mi? Aha.
Yakın.
Buradalar.
Help! There are enemies nearby.
Ben baygınım.
Abi
Ergün abi gel bana gel. Nasıl MG?
gördün mü? Bir ekip nasıl yok oluyormuş Sait Baba, izledin mi?
Evet.
Nasıl MG nasıl ama?
Efsane.
MG'yi bilmem de.
Onu duymuyor abi. Bunun hasarı baya yüksek.